Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şirinlik muskasını hazırlayacağız. Şirinlik muskası insanların arasında güzel görünmeniz için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yazıldığında herkes size güzel görünür ve herkes de hoş görünürsünüz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde istekleriniz yerinize gelecektir. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından, burada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazarsanız herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalında sizleri bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.